Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz?
Saklambaç.
Hadi bakalım. Aybüke hadi saklanalım, gel gel gel, Yasin'den saklanalım gel. Yasin bizi bulamaz ki. Aybüke kalk kalk kalk. Hadi Yasin Aybüke'yi bul. Bul Yasin Aybüke. Aybüke kaç. Aybüke kaç. Ay, bul. Hadi kaç Aybüke. Ay.
Açıyor.
Aa! Hadi Aybüke Yasin'i bulur musun? Hadi. O kadar çıkma Yasin, düşer Aybüke oradan. Hadi oğlum başka yerde oyna. Hadi kaç kaç kaç. Aybüke Yasin'i bul. Seni gidi yaramaz, seni hilecilik yapıyorsun. Sen gözlerini açmışsın. Kapatıyoruz gözlerini. Bakalım gözlerin açık mı? Bakalım gözlerin açık mı? Aa, senin gözlerin açık. Kapat gözlerini. Ama oraya çıkma, oradan düşersin. Hadi oradan düşersin, oraya çıkma. Yasin'i bul. Yasin'i bul Aybüke. Hadi Yasin'i bul. Hadi bul Yasin'i. Buldu.
Ama gözü açık değil. Yaptı. Yaptı. Gözü açıktı.
Hile yapmadı, buldu. Aybüke gözlerine bakayım. Aybüke bana bak bakayım.